Merhaba arkadaşlar, bugün şalgam yapacağız. Tabii olansa.
<laughs> Evet.
Olansa da çekeceğiz.
Evet, güzel kızımı duydunuz, gizemli kızımızı. Bugün sizlerle meşhur şalgam yapacağız. Evde tamamıyla doğal, hiçbir katkı maddesi olmadan şalgam yapacağız. Şalgam için bize neler lazım?
Havuç,
Evet, mor havuç ama. Mor havuç lazım.
biber,
Evet, acı biber lazım. Acı istiyorsanız acı biber koyacağız. Şöyle sırayla gidelim mi? Mor havuç lazım bize. Şalgam turbu lazım. Bir çay bardağı nohut, yarım su bardağı bulgur, 4 yemek kaşığı tepeleme,
yoğurt, şeker, tabii ki de tuz.
tuz. Evet, sen şekerli istiyorsun ama maalesef bu şekerli olmuyor. Evet, ondan sonra eğer acı istiyorsanız kırmızı süs biberi diyorlar. Acı biber işte. Bunlardan bir tane, iki tane, üç tane artık. En az bir tane atın da. Bu arada bu biberler bizim bahçeden. Yazlık hani sulama sistemi yapmıştık ya, linkini atıyorum. O bahçeden kopardığımız acı biberlerimizden biz kaç tane? 2-4 tane koyacağız. Biz biraz acılı seviyoruz. Siz ona göre ayarlarsınız. Evet, ilk önce
Hadi bakalım yapmaya başlayalım.
hadi yapalım bari. Şimdi ilk önce havuçlarımızı güzelce yıkıyoruz. Sonra havuçlarımızın kabuklarını soyuyoruz.
Soyuyoruz.
Eğer ellerim renklenir falan diyorsanız eldiven kullanabilirsiniz. Biz soyma işlemini bitirelim. Sonra videomuza devam edeceğiz. Evet, havuçlarımızı soyduk gördüğünüz gibi. Turbumuzu da soyduk. Şimdi bunları
Şimdi keseceğiz hepsini.
Evet, şimdi bunları doğrayalım.
Tabii şalgam suyumuz iyi olursa içeceğiz. İnce ince.
Turpumuzu ince ince doğruyoruz.
Acaba ince ince babam doğrayabilecek mi?
Öyle mi? Evet, duydunuz kızımızı. Eğer ince ince doğradıysam lütfen yorumlara yazar mısınız? Kızım merak ediyor. 5 litrelik kavanozumuzu da yanımıza aldık.
Şimdi içine dökeceğiz şöyle.
Doğradığımızı içine atalım.
Dışarı sıçradı.
Evet, turplarımızı kestik ve içine attık. Şimdi havuçlarımızı doğruyoruz. Havuçlarımızı ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra uzunlamasına bunları dilimliyoruz.
Evet, şimdi mor havuçlarımızı kesiyoruz.
Evet, böyle birkaç parçaya ince ince doğruyoruz bunları.
Bunda da babam ince ince buradakiler gibi kocaman kesmese iyi olur. İnce ince, bunlar ince değil.
İyi olur değil mi? Evet, doğradığımız havuçlarımızı da kavanozumuzun içerisine alıyoruz.
Şöyle alayım, ben doğradım havuçları.
Bıçağın yanına gelme kızım, elini kesebilirim.
Ama ben alayım.
Bu şekilde ince ince bunları kıymık kıymık kesiyoruz.
Sen doğra, ben de açını işini.
Evet.
İçine yani.
Şöyle kestim şeyleri alayım.
Evet, bu şekilde bütün havuçları kesip içine atalım.
Şimdi bunu koyacağız.
Evet. Gördüğünüz gibi havuçlarımızı böyle küçük küçük doğradık ve içerisine hepsini
Termosun içine hepsini koyacağız.
attık. Evet. Biz ne yapıyorduk? Hani ne diyorduk? Tarifleri, malzemeleri hazırladıktan sonra yapması çok kolay. Neden? Şimdi tezgahta ne varsa lumburcup içine atıyoruz, değil mi? <laughs> Evet.
Evet. Şimdi ben dökeceğim.
Nohutumuzu içine atıyoruz. Bulgurumuzu içine atıyoruz.
Sonra da mı hepsini atacağız?
Evet. Hayır, beni de şeker diye diye ben de şeker yaptım. Tuzumuzu içine atıyoruz. Bana ya, ben sana yardımcı olayım. Dökülmesin yere.
Şimdi en son biber.
Şimdi sevgili dostlarım, diyeceksiniz ki bunu bir insan bir şeye koyar, tülbente koyar vesaire. Aslında bunları isterseniz nohutla bulguru bir tülbente bağlayıp, ağzını bağlayıp bunun içerisine bir para kesesi gibi atabilirsiniz. Yalnız biz bunu yapmayacağız. Niye? Biz hep doğalını ve organiğini yapmak istiyoruz. Ben yarın içeceğim bir suyun içerisinde bir bez parçasını atmayı doğru görmedim. Onun için ben içerisine hepsini atacağım. Şalgamım bittikten sonra bir süzgeçten süzeceğim ve içerisindeki bütün katı maddeleri almış olacağım. Acı biberleri de atalım kızım. Evet.
Şimdi suyumuzu doldurduk, buna dökeceğiz.
Evet, damacana suyumuzu içerisine dökelim.
Tabi etrafı sıçraması dökebiliriz. Ama yeterli
Suyun litresini söylemedim çünkü aldığı kadar koyacağız. Yani ne kadar alırsa o kadar koyuyoruz. Şu anda ben 1,5 litre su koydum.
ama yetmedi. Hadi sen daha da gel. Acaba yetecek mi arkadaşlar? Geleceğiz.
1,5 litre su koymuştuk. Tekrar kabımızı 1,5 litre boşaltıyoruz.
Bu da yetmedi. Şuraya kadar oldu.
Evet.
Bir tane daha azıcık doldursan yeter.
3 litre su koyduk. Şimdi 750 gram kadar daha ekleyeceğim. Evet. 3,5 litre suyumuzu aldı.
Hepsini dökemedim.
Tamam. 3
Yalnız en sevdiğim renk mor suyu oldu.
Evet, suyumuzu da ekledik. Şimdi kapağımızı kapatacağız ve kavanozumuzu güneş almayan karanlık ve serin bir yere koyacağız. Yaklaşık 1-2 ay burada şalgamımızın olgunlaşmasını, yani şalgamımızın kurulmasını bekleyeceğiz. Kavanozumuza suyumuzu tamamladık. Yaklaşık 4 litreye yakın bir su koyduk. Yani 3 litre 750 miligramlık bir su kattık. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz.
Yalnız
Kapağımızı kapattıktan sonra kavanozumuzu, daha doğrusu şalgamımızı güneş almayan, karanlık ve serin bir yere kaldıracağız. Bu koyduğumuz yerde yaklaşık 20 ile 30 gün arasında, yani bir ay kadar kavanozumuz orada, şalgamımız orada bekleyecek. Kapağını kesinlikle açmayacağız. Yaklaşık 25, hadi diyelim 30 gün, yani bir ay sonra bakalım şalgamımız olacak mı? Dostlarım, şalgamımız oldu sanırım. Şimdi kapağını dikkatlice açalım. Evet. Ve evet, bakıyoruz. Üzerine gördüğünüz gibi mantarlaşmalar oldu. Bunları atacağız bir kaşık yordamıyla. Rengine baktığımız zaman çok güzel bir rengi var. Evet, kevgir yardımıyla dikkatlice üzerindeki katmanı kaldıralım. Gördüğünüz gibi böylece elimize geldi bu. Etrafındakileri kalan parçalarca güzelce temizleyin. Bunların oluşması gayet normal. Bunun kalitesini ortaya çıkartıyor. Buna aynı zamanda sirke anası deniyor. Yani sizin içtikleriniz şalgam suyuna emin olun ki bunlardan daha fazlası var. Bunlar da bu şekilde tertipli, düzenli topluyorlar mı onu bilemeyiz. Bu tamamıyla doğal ve sağlıklı. Evet, bildiğiniz gibi biz bunun içerisine havuç, yani şalgam havucu, şalgam turpu, bulgur ve nohut atmıştık. Şimdi onu süzmemiz gerekiyor. Evet, dikkatlice süzelim. Evet, süzme işlemimizi bitirdik. Ah, kokusunu duysanız değerli dostlarım, o kadar güzel bir kokusu var ki. Şimdi bunu biz içeceğimiz kaplara alalım. Dostlarım, süzdürdüğümüz şalgamımızı kullanacağınız şişelere alabilirsiniz. Ben bu şişeye döktüm. Gördüğünüz gibi çok güzel bir rengi var böyle, yani muhteşem bir rengi. Kokusu da güzel. Şimdi test edelim bakalım. Evet, böyle şişelere doldurursanız kavanoza da koyabilirsiniz. Rahatlıkla gördüğünüz gibi bak, görüyor musunuz ne kadar güzel, berrak ve tertemiz.
Evet. Sizlerle %100 doğal ve katkısız şalgam suyu yaptık. Eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdaki like tuşuna basıp, evet şu like tuşu var ya, bu like tuşuna basarak bize destek olun. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.